Başkanım buyurun.
Evet, Kahramanmaraş Dernekler Federasyonu'ndan ben Latif Erdoğan, Federasyonun Genel Sekreteriyim. Malumunuz Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem yaşadık. Bizler ilk deprem sabah saatlerine doğru saat 4.17'de gerçekleşince ilk haberi federasyon başkanımızdan aldık. Yani çok hızlı bir şekilde refleks gösterip federasyon merkezinde sabah saat 7 gibi toplandık. Oraya ilk gelen ekiple birlikte bir kriz masası oluşturduk federasyon merkezinde. Daha sonra sosyal medya kanallarını kullanarak hızlı bir şekilde İstanbul'daki sadece federasyonumuza ait değil, bütün Kahramanmaraş ilçeleri, köyleri, kasabalarına ait derneklerin başkanlarını WhatsApp grubuna dahil ettik. Bürokratlarımızı dahil ettik. Kanaat önderlerimizi gruba dahil ettik. Bütün hemşerilerimizi böylece bir araya getirmiş olduk WhatsApp grubu üzerinden. Tabii oluşturduğumuz grup ve kriz masası ilk refleksi görev dağılımı yaptık. Görev dağılımının ilk temeli bir grubu acilen Kahramanmaraş'a ve ilçelerine gönderdik. Bir grupta İstanbul'da görev aldı. İstanbul'daki görevli arkadaşları ilk işi bir depo ayarlamaktı. Tekstil Kent'te sağ olsun Federasyon Saymanımız Nusret Ceren Bey'in yardımıyla bir depo ayarlandı. İkinci gün orada bütün malzemeler toparlandı. Tabii ki çağrımıza sadece Kahramanmaraşlar değil, bizi duyan, eden, sesimizi duyan, çağrımızı duyan herkes İstanbul'dan Tekstil Kent'teki merkezimize yardımlar gönderdi. Gıda, giyim ve benzeri gibi yardımlar çok yoğun bir şekilde geldi. Tekstil Kent'te orada Tekstil Kent Yönetim Kurulu, ayrıca orada bulunan bir iş adamı derneği ÖNSİAD bizimle işbirliği yaptı. Üçlü bir birliktelikle çok faydalı, planlı bir çalışma gerçekleştirdik. Yaklaşık 12 gün boyunca federasyonumuz ÖNSİAD ve Tekstil Kent Yönetim Kurulu ile beraber işbirliği halinde orada çalışmalar gerçekleştirdi. Bir yandan mal kabulü yaptık, yardımları kabul ettik. Bir yandan da deprem bölgelerine, öncelikle Kahramanmaraş olmak üzere Hatay ve diğer deprem şehirlerine ihtiyaca göre biz sevkiyatlar gerçekleştirdik. Bir yandan tırlar, bir yandan kamyonetler, bir yandan transit araçlar. Yani elimize o deprem bölgesine doğru hareket eden herhangi bir araç bulduğumuzda hemen onu dolduruyorduk ve Gösterdiğimiz noktaya, işaret ettiğimiz noktaya gitmesini kendisine istiyorduk. Çok sağ olsun oradaki herkes bu konuda bize yardımcı oldu. İşte Pazarcık'a git dediğimizde oraya gidiyordu. Afşin'e git dediğimizde oraya gidiyordu. Hatay'a git dediğimizde gidiyordu. Karayolunu bu şekilde kullandık. Ayrıca bir süre sonra Türk Hava Yolları ile işbirliği yaptık. Türk Hava Yolları'nın kargo uçakları bizim malzemeleri yine deprem bölgelerine ulaştırdılar. Kısaca toparlayacak olursam çok hızlı bir şekilde refleks alıp İstanbul'dan deprem bölgelerine doğru yardımlarımızı ulaştırma gayreti içerisinde olduk. Tabii malzemelerin bir kısmı da depoya gelmedi. Kendi yerel bölgelerinde sevkiyatları, mesela su ile ilgili sevkiyatları su fabrikalarının olduğu yerlerde, işte odun ile ilgili sevkiyatları odunların olduğu yerde, Düzce'den, Karadeniz'den vesaire gibi. Mesela un ile ilgili sevkiyatları direkt un fabrikalarından deprem bölgelerine doğru sevkiyatlarını gerçekleştirdik. Kahramanmaraş ayağında ise federasyonumuz ve federasyonumuzun bünyesindeki dernekler, federasyon bünyesi dışındaki diğer sivil toplum teşkilatları, derneklerimiz, sivil inisiyatifler şehirlerin çeşitli bölgelerinde işte aşevleri kurdular. Bu aşevleri bünyesinde orada yemek üretimi gerçekleştirdiler ve askerlerimize, polislerimize, oradaki halka, orada çalışan dışarıdan gelen misafirlerimize sürekli yemek üretimi konusunda yardımcı oldular. Biz ikinci hafta ben şahsım o bölgeye gittiğimde orada Türkiye'nin her tarafından, bırakın Türkiye'yi belki dünyanın değişik bölgelerinden insanları gördüm. Çok fedakarca çalıştıklarını gördüm. Bu gördüğümüz fedakarlık acımızın yaşanmasını bile engellemiş oldu. Çünkü biz o acıları unutup bu insanların zor şartlar altında Afşin'de, Elbistan'da hava sıcaklıkları da çok düşmüştü. -20'leri görüyorduk ama insanlar bir an bile üşenmeden elinden gelen gayreti gösteriyorlardı. Tabii şehirler yok olmuştu. Yani Elbistan adeta bir enkaz yığınına dönmüştü. Malumunuz ikinci depremin merkeziydi Elbistan. O bizi çok üzdü ama oradaki dayanışma, birliktelik, beraberlik, bütün ülkenin orada olması bizi bir nebze de olsa rahatlatıyordu. Gücümüz nispetinde şehrimize, insanımıza, afet bölgesine yardımcı olmaya çalıştık. Süreç bu şekilde başlamış oldu. Bundan sonrasıyla alakalı neler yapılabilir kısmıyla ilgili yapılan yönetim kurulu toplantısında Bu çerçevede bir takım kararlar aldık. İlk etapta Kahramanmaraş ve ilçelerinden İstanbul'a gelen hemşerilerimizin tespitini yapmaya çalışıyoruz. Onların konaklama, barınma, işte giyim, gıda ve benzeri gibi eğitim gibi ihtiyaçlarını gidermelerine yardımcı oluyoruz. Rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Bir süre sonra sosyal medya kanallarımızdan hangi alanda ihtiyaçları varsa onları tespit edip o noktada daha isabetli şekilde onlara yardımcı olmaya gayret göstereceğiz inşallah hep birlikte. Bir taraftan da afet bölgesinde zaten şu an federasyon başkanımız hala orada. Orada da sürdürülebilirlik ilkesi çerçevesinde malumunuz Ramazan ayı geliyor. İşte bir süre daha orada havalar soğuk geçecek. Orada yine aşevlerinin devam etmesi, gerekirse bir takım gıda takviyeleri, hani ne tür ihtiyaç varsa ona yönelik çalışmalarımız olacak. Sağlık konusunda çok ciddi yardımlarımız oldu. Burada ben Saadettin Demircioğlu, eczacı abimize çok teşekkür ediyorum. Çok ciddi anlamda bize yardım etti. My Group çok ciddi anlamda sağlık sektöründe yardım ettiler. Zehra Barlas ablamızın kızı Elbistan'da gönüllü olarak oradaki Sahra Eczanesinin başında durdu. O da sağ olsun gecesini gündüzüne katarak insanlara bir şekilde derman olmaya çalıştı dertlerine. Bunlar bizi mutlu etti. Mehmet Demircioğlu genç bir iş adamı, Elbistanlı kardeşimiz. Burada büyük bir grupla Elbistan'a gitti. Çok hummalı çalışmalar yürüttü. Hala yürütüyor. İşte konteyner kentlerin altyapısı vesaire gibi hizmetler sunuyor. Gönüllü oluşturduğu ekiplerle beraber. Yani ciddi anlamda bir birliktelik gerçekleşti. Kim elinde ne geliyorsa gereğini yaptı. Bu da bizi mutlu etti açıkçası. Bundan sonra dediğim gibi planlamamız çerçevesinde inşallah deprem bölgesi ve deprem bölgesinden ayrılan hemşerilerimize gücümüz nispetinde yardımcı olacağız. Tabii sadece maddi olarak değil, manevi olarak da birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor. Hani depremi ancak yaşayanlar anlayabilirler. Evet, bizler gittik enkaz bölgelerini gezdik ama o geceyi, o anı o insanlar yaşadılar. Onları bu travmatik durumdan nasıl kurtarabiliriz? Onlara nasıl yardımcı olabiliriz? Bunu da bir yandan düşünüyoruz. İnşallah hep birlikte daha güzel günler göreceğiz. Bu enkazın altında devletimizin kalkacağına inancımız tamdır. İlk günden itibaren orada çalışmalar sürdürülüyor. Her ilçede valilerimiz, çeşitli yetkililerimiz, bakanlarımız oralardalar. İnşallah en kısa sürede şehirler yeniden ayağa kalkacak ve Elbistanlar Elbistan'a, Afşinler Afşin'e, Maraşlar Maraş'a gidip Şehirlerinde yeniden eski günlerden belki daha iyi bir şekilde bir yaşam ortamı bulacaklar. Bunu canı gönülden istiyoruz.